İkinci madde, boyun kemiklerini bildirir. Ey azîz! Bilinmelidir ki, anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Boyun kemikleri, soluk borusuna hizmet için yaratılmış olup, soluk borusu pek çok faydalar sağlamak için yaratılmıştır. Boyun omurlarının ve omurga omurlarının üst kısmının altında olan omur üzerine yüklendiği için, her omur kendi yüklenicisinden daha küçük ve daha hafif yaratılmıştır. Ta ki organların hareketleri yaratılış hikmetine uygun gerçekleşmiş olsun. Sakrum kemiği, omurga kemiklerinin en aşağısında ve sonundadır. O, hepsinden daha büyük ve daha sağlam olarak yaratılmıştır. Ana rahminde diğer kemiklerin oluşmasından önce o meydana gelmiştir. Kabirde de bütün kemiklerin hepsinden sonra çürüyüp toprak olur diye bilinir. Boyun kemiği içindeki omur iliğin yukarısı, yer altındaki kanallar gibi çok fazla ve katı olduğu için boyun omurlarının delikleri, çukurları geniş yaratılmıştır. Çünkü sinirlerin taksim olduğu yerde yukarı tarafa ait olan aşağı tarafa ait olandan daha fazladır. Boyun omurlarının küçük ve deliklerinin geniş olması, ince cisimlerini gerektirdiğinden hepsinden sağlam ve güçlü yaratılmıştır. Omurgaların başı, göğüs kaburga kemiklerinin ucu küçük olarak ve iki yanları büyük ve ikişer başlı olarak yaratılmıştır. Bu omurların harekete olan ihtiyacı, sabit durmaya ihtiyacından daha fazla olduğundan, boyun omurları alttaki mafsallarından daha yumuşak ve sölpük yaratılmıştır. Bu mafsalların sağlamlığa fazla ihtiyaçları olmadığı için alt taraftaki omur gibi yukarı ve aşağı tarafa dikilmiş olan mafsal çıkıntıları gibi büyük ve geniş olmayıp küçük yaratılmışlardır. Boyun omurlarının sayısının 7 olması, uzunluğunun dengeli olması içindir. Bu omurların birincisi hariç her birinin bahsedilen minval üzere 11'er çıkıntısı vardır ki bunlar birer sinsine ve ikişer dal ve ikişer cenah ve yukarı tarafa dikilmiş olan dörder çıkıntı mafsal ve aşağı tarafa dikilmiş dörder çıkıntı mafsallardır. Sinirlerin çıkış yerinin dairesel çukuru her iki omur arasında yarımşar şekilde bölünmüştür. Birinci omur ile ikinci omurun diğer omurlarda bulunmayan bazı özellikleri vardır. Çünkü başın sağa ve sola olan hareketi kendisi ve birinci omur arasında bulunan mafsal ile birlikte gerçekleşir. Başın öne ve arkaya olan hareketi kendisiyle ikinci omur arasında bulunan mafsal ile meydana gelir. Birinci mafsal ilk omurun dikmesi üzerinde sabit olmuştur. Bu omurun üst tarafında iki çukuru vardır ki onlara kafa kemiğinin iki çıkıntılı tarafları girmiştir. Bu iki çıkıntının birisi çukurundan dışarı çıkıp öbürü çukuruna tamamen batsa, baş ondan tarafa meyledip o tarafa eğilir.
İkinci mafsal, ikinci omurdadır. Bu omurun ön tarafında uzun bir çıkıntı yaratılmıştır ki, ilk omurun omuriliğinin önünde olan deliğinden nüfuz edip, kafa kemiğinde bulunan omuruna ulaşır. Bahsi geçen çıkıntı, anlatılan omurun deliğinden geçip, sözü edilen omura girse, baş ön tarafa meylederek eğri olur. Sözü edilen çıkıntı, deliğinden dışarı çıkarsa, baş düz durur. Eğer çıkıntı deliğinden de çıkarsa, baş arka tarafına meyilli olur. İkinci omurun arkasında da kısa bir çıkıntı vardır. Ancak birinci omurgada olan delik içinde hareket edip onu geçmez. Birinci omurun özelliği şudur ki, çıkıntısı olmaz. Olmamasının faydası şudur ki, ağır olmadığı için etrafına yerleştirilmiş olan sinirlere ve kasların pek çoğuna zarar vermez. Bahsedilen çukur, kafa kemiğinde gömülü gibi olduğundan kanatlara da ihtiyacı yoktur. Çünkü sinirlerin bitiş yerine yakın olup yerleri dar olduğundan kanatların olmaması Hakk'ın bir hikmetidir. Bu çukurun özellikleri şunlardır ki, sinirler ondan doğar, diğer omurlar gibi iki tarafından ve ortak çukurlarından doğmazlar. Ancak arka kısmının üst tarafından iki delikten hepsi lif gibi ince oldukları halde dışarı çıkarlar. Uzadıkça tedricen katılaşarak yerlerine göre kalınlaşıp sağlamlaşırlar. İkinci omurun kısa çıkıntısı üst arka kısmında bulunup, onda sinirlerin çıkış delikleri mümkün olamadığından bunun delikleri çıkıntının yanlarından yapılmıştır. İkinci omurun çıkıntıları kuvvetli bağlarla birinci omura bağlanmıştır. Baş mafsalı birinci omur ile yumuşaklık ve esneklik kazanmıştır. İkinci omur ile diğer omurların mafsallarından esnek kılınmıştır. Çünkü bu iki mafsal ile yapılan baş hareketlerine ihtiyaç daha şiddetli ve daha çoktur. Bunların hepsi Allah Teala'nın sanatı cümlesindendir. Hikmetiyle her şeyi en güzel şekilde yaratıp suret veren Allah'ı tesbih ederiz. Onun şanı yüce ve nimetleri herkesi şamildir. Ondan başka ilah yoktur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.